Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Formula 1 2020'nin en iyi 5 geçişini kısaca ya da uzunca anlatacağız. Bilmiyorum. Daha video başlamadı.
Evet.
O zaman
Başlayalım. 5 numara.
evet, 5 numaradan aşağı doğru ineceğiz bugün de.
Hı hı. Önce geçişin ne olduğunu anlatalım istersen.
Evet,
Formula 1'de.
Albon gerçekten
Yok, yok, geçişin ne olduğunu anlatalım ki takipçilerin Formula 1'de geçişin ne demek olduğunu bilsinler. İngilizcesi ne?
overtakes.
Yes.
Evet, İngilizce ders alalım.
Aferin.
<laughs>
<laughs> Overtake. Bir şey daha vardı.
Evet, şimdi de
Send it diyorlardı, değil mi?
evet, tamam.
Send it. I send it Ricciardo gibi. Evet, geçiyoruz.
O bayağı şey varmış, neyse.
5 numara.
5 numaradan başlayalım ve Albon Ricciardo'nun geçişi Tuscany'de.
Nasıl bir geçişti?
Yani zaten Albon
Hı.
Red Bull'dan geldiğinden beri yani çok iyi geçişler yapıyor.
Ama hiçbir işe yaramadı.
Evet.
Sezon sonunda Albon'u yedek pilot olarak görevlendirdiler.
Evet.
Yerini Perez'e bıraktı, değil mi? Ricciardo da nereye gitti?
Ricciardo da McLaren'e gitti.
McLaren'e geçti Renault'dan.
Bunu zaten diğer videoda aktarmıştık.
Evet, daha önceki videolarımızı izleyenler.
Yapmıştık. Evet. Onları.
4 numara.
Evet. 4. 4. Ha. Yani geçişi anlatmadım.
Geçişi mi anlatacaktım?
Ha, geç. Hı.
Peki anlat o zaman.
Tamam, anlatalım. Geçiş yine Albon'un başarılı geçişlerinden biriydi.
Evet.
Yani şuna göstereyim. Geliyor, geliyor, geliyor. Bu Albon. Bu da o zaman Ricciardo olsun. <laughs> Geliyor. Şu viraja gelirken buradan dönüyor. Ondan sonra bu düzlükten geliyor. Ondan sonra yine koruyor. Ama <laughs> ondan sonra geliyor içeriden çok iyi bir alıyor.
Arkadan, içeriden. Evet.
Ondan sonra da çok iyi bir geçiş oluyor. Çok hızlı geçtik.
Hı hı.
Son zamanda çok hızlı geçiyoruz.
Hı hı.
Şimdi dördüncü numaraya geçelim.
4 numarada Danimarkalı pilot Magnussen ve Danimarkalı ve Giovinazzi.
Danimarka mı? Alman.
Magnussen hangi takımda?
Giovinazzi.
D.
Yani D.
Evet.
Yani Formula'ya geçecek. D.
Evet.
Haas.
Haas'taydı. Giovinazzi hala hangi takımda?
Yine Alfa Romeo'da devam ediyor.
Evet. Bu geçiş de yani izleyenler bilir, hatırlar. O da güzel bir geçişlerden biriydi ama ben tam hatırlayamadım.
Evet.
O nasıldı?
Ben de hatırlamadım.
Listeyi Ege yaptı bu arada.
Yani galiba şöyle bir geçiştir herhalde. Gelir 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 bir verişe gelir. Ondan sonra şöyle birebir dönerler.
Hı hı.
<laughs> Ondan sonra da sonra şey geçir.
Magnussen'in Giovinazzi'yi geçti. Güzel bir geçiş.
Ondan sonra öyle geçer.
O neredeydi? İspanya'da.
Evet, İspanya'da.
Evet, şimdi sıra geldi 3 numaraya.
Videonun sonunda bayağı konuşalım çünkü çok hızlı geçiyoruz.
Evet. Evet. 3 numarada kim var? Çünkü elimizde görüntüler olmadığı için anlatıyoruz. Anlattıkça da tam olmuyor.
Konu da yok. Çok uzun.
Evet.
Bu ne ya? Hep düşüyor kalemle. Evet.
Ricciardo ve Leclerc.
Ricciardo ve Leclerc'in Almanya'da, evet.
Bu da Almanya'daki geçiş.
Vettel'in evinde.
Ben neden hiç geçişleri?
Vettel'in evinde. <laughs>
Neden ben geçişlerini hiç aklımda tutamıyorum ya?
Evet, biz bu listeleri sizin için yapıyoruz. Siz eğer izlemek isteyen varsa zaten YouTube'da bunların videoları var.
Evet.
Merak edenler. Biz sadece adres gösteriyoruz. Yani burada geçiş anlatamayız zaten, değil mi? Çok zor olur çünkü elimizde video yok.
Evet, zaten. Geçiş çok zor.
Videoyu koysak da zaten yasak YouTube'da video paylaşmak. Telif hakkına giriyor.
Yani.
Yani telifi bizde olmadığı için neyse bunu daha sonra anlatırız.
Daha anlatırız. Video bitince.
Evet.
Evet. Oh. 2 numaraya geçelim.
Evet.
Kvyat ve Albon ve Perez.
Kvyat aynı anda hem Albon hem Perez'i geçtiği bir geçiş var.
Albon, Kvyat İtalya'da, Monza'da.
Nerede? İtalya'da. Monza'da geçişi.
Evet.
2020 yılının en güzel geçişlerinden birisi.
Ben hiçbirini hatırlamıyorum ya. Koca video izledim.
<laughs>
Boşuna mı?
Geçiyordu ya şöyle Perez en sağda, Albon burada, Kvyat soldan geldi şöyle.
Şöyle. Şöyle he. Yani burada. Albon ve Perez burada.
Hı hı.
Hemen birebir gidiyor. Hemen arkasında. Ondan sonra hemen geliyor, süper geçiyor bayağı.
Evet. Heh, işte o. Tam olarak o.
Evet, şimdi anladım.
Kvyat'la konuşalım. Kvyat da bu sene sözleşmesini yenilemedi.
Evet, konuşalım.
AlphaTauri. Bu neydi?
Ne?
Bu neydi?
Rusça.
Rusça mı? <laughs> Kvyat'ı konuşalım demek istemiştim. Biraz Kvyat hakkında bir şeyler anlatmak ister misin?
Evet. Kvyat.
Kimdir mesela Kvyat?
Kvyat Rusya'da doğmuş biridir.
Evet. Hangi takımla yarışıyor?
AlphaTauri ya da Toro Rosso.
Bu sene sözleşti mi? Sözleşmesini yenilediler mi?
Hayır. Bıraktı ki Formula 1.
Peki o zaman Formula 1 kariyeri Kvyat'ın da bu sene bitti. Yerini kime bıraktı?
Finish. Yerine de Yuki Tsunoda.
<laughs> Japon. Biraz da gözlerimiz. Gerçi biz zorlanmayız Ege. Bizim gözlerimiz biraz çekik.
Dur. Dıdın dıdın.
Dırıdıdın. Japon sürücüye bıraktı değil mi?
Evet.
Önümüzdeki yıl evet
Formula 2 pilotu. Ama şimdi Formula 1 pilotu.
oldu.
Çok fazla geçiş oldu. Yani çok fazla değişiklik oldu Formula 1'de.
Çok yeni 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 pilotlar tanıyacağız 2021 yılında.
Geçiş diyorum. <laughs> Evet. 2019'da o kadar kişi değişmemişti.
Hı hı.
2-3 kişi değişmişti. Evet. Şimdi birinci sırada. Birinci sıra, son sıra.
Finalde son sırada biraz heyecanlı anlat istersen.
Son sırada. Evet, heyecanlıyoruz.
Bir numara.
3 3 2 1 başladı.
Bir numara diye böyle böyle.
Birinci numara, yani son numara. Gasly vs.
Yavaş.
Ay, Gasly ve Perez.
<laughs> O VS'yi ben yazdım. V anlamında. Verse İngilizceden.
Tamam.
Evet.
Gasly ve Perez.
Perez.
Belçika.
Belçika Spa.
Spa'da.
Evet.
Pierre Gasly'nin Perez'i geçtiği o müthiş yarış.
Herhalde şöyle geçmiştir. Geliyorlardır. Bana pek anlatamıyorum. Kamerada doğru düzgün görünmüyor.
Evet, çünkü yok yani. Ama bence hiç anlatmayalım.
Evet.
Onu izlemek isteyenler tekrar YouTube'da sen istersen nereden izlemesi gerektiğini, hangi kanalları takip etmesi gerektiklerini söyle istersen.
Evet. Zaten Formula 1 yazıyor. Ondan sonra videosu çıkıyorsun. Overtake yazıyor yani.
Hı hı.
Formula 1 2020.
Ne yazıyor? Bu konu başlığı ne?
2020 Best Overtakes.
Yes.
Galiba böyle. Evet.
Peki başka hangi hesapları takip etsinler YouTube'da?
Bunu başka videoda söylememiş miydim?
Söylemiştik ama tekrar et.
Tamam.
Senin yeni izleyenler, yeni katılan arkadaşlarım var.
Abone. Abone olun.
Ama ilk önce kime abone olacaklar?
Evet. Ay video bitince alışmışım. Abone olun da abone olun.
Yok, ilk önce zaten sana abone olsunlar. Çünkü Formula 1 ile ilgili en yeni haberler, en güncel haberler
Evet, ilk önce bana. <laughs>
Ege Tarakçı'da. <laughs> Sonra Formula 1'in kendi hesabında.
Evet, Tutkun F1, Formula 1 sadece. Ondan sonra Data F1.
Bir de Data'yı F başka. Yiğit Tezcan.
Yiğit Tezcan.
Yiğit Tezcan daha çok tarihiyle ilgili güzel şeyler paylaşır.
Evet, Formula 1 ile yani 2020 ile ilgili değil.
Bir de Serhan
Bir de A, Ç, A, R.
Acar. Ege çok güzel Serhan Acar taklidi yapar. Bunu da bir önceki videolarda izlemiştik. İsterseniz bugüne özel bir Serhan Acar taklidi yapsak çok mu gürültü olur?
O kadar yani zaten videoları gecede çıkıyoruz.
Saat. Evet, hep gece çekiyoruz. Bu da bizim sorunumuz aslında. Bir de gündüz çeksek de.
Evet. Daha iyi olur.
Evet. O zaman şu konuyu ben sana sormak istiyorum. 2021 sezonu ile ilgili biliyorsun Schumacher'in oğlu yarışacak Haas takımında.
Evet, sen onu tutacaksın.
Evet, onu tutacağım soyadından ötürü.
Gazi'yi bırakıyorsun. Artık o ilk videomuzda Gazi'nin <laughs> tişörtünü giymiştin ya.
Gasly'ye elveda. Evet.
Artık sen <laughs> Michael Schumacher'ın tişörtünü giyersin.
Evet.
Mick Schumacher'ın.
Çünkü efsane, eski. Onun oğlu bize emanet. Bize düşen de onun oğlunu desteklemek.
Oh.
Mick Schumacher.
Mick Schumacher.
Peki sence başarılı olacak mı biraz? F2'yi de takip ediyorsun çünkü sen.
F2.
F2 yani.
F2. Yani. Yarışı hiç izlemedim bir tane.
Onun yarışını izlemedin mi?
Ne?
Onun yarışını izlemedin mi?
Bazı
F2'den birkaç kişiyi takip ediyordum bir ara.
yani birkaç kişi yani hiç canlı izlemedim Formula 2'yi.
Peki yani ne düşünüyorsun? 2021 sezonunda bizi neler bekliyor sence?
F2'yi.
Neler olur? Kim mesela? Favorin kim? Kim gene birinci olur? Takımlar şampiyonu kim olur? Ya da pilotlar şampiyonu sence kim olur?
Pilotlar şampiyonu. Bana göre.
Hamilton. Hı. Çok zor bir soru mu?
Çok zor.
Tamam o zaman. Ege bir şey söylemen <laughs> lazım burada.
<laughs> Evet.
Video çekiyoruz ya.
Merhaba kapı, <laughs> nasılsın?
Kim?
Ne? Kapı.
Anlamadım.
Neyse zaten anlamadım. Çok değişik bir şey söyledim. Neyse. Şimdi de
Sence kim olur? Sen Verstappen'cisin gerçi de.
ben Verstappen'ciyim.
Ama Hamilton olur değil mi yine? Bu arada Hamilton sözleşmesini yenilememiş. Mercedes'te hala.
Yani ne zaman bitecek?
Hiç bilmiyorum hala. Ya şu anda Mercedes'in ikinci bir pilotu yok.
Belli değil.
Hala tek bir pilotu var. O da Finlandiyalı.
Hamilton.
Kimdi? Hamilton'ın yanındakinin adı sarışın.
Bottas.
Bottas. Bottas'la anlaştı. İkinci koltuk hala boş.
Evet. Ne oldu?
Ege susmayacağız değil mi? Yani bir şeyler çekiyoruz.
<laughs> Doğru çekiyoruz. Ne çabuk 10 dakika oldu.
<laughs> Hı?
Neyse. Ne çabuk 10 dakika oldu.
Evet.
Biraz çok çabuk bitirdik.
Bugün çok bir şey paylaşamadık.
Evet. Ne yapalım? Yani bir şeyler de konuşalım.
Bugünlük böyle olsun.
Son zaten 15 dakika biz belirlemiştik.
Hı hı.
Son 4 dakikada ya da böyle soru soracağım, böyle katı sorular.
Ne konuşalım? Soru soruyorum işte sana.
Zor sorular.
Tamam.
Yani öyle hiç duymamış sorular. Öyle.
Tamam.
Yapalım.
Sor.
Sen bana soracaksın, ben cevaplayacağım.
Ben mi sorayım?
Evet.
Önümüzdeki yıl Sebastian Vettel'in takımının adı neydi?
Aston Martin.
Tamam. Peki bu Aston Martin takımının başarısını sen şansını nasıl görüyorsun? Aston Martin'de Sebastian Vettel'de kim yarışacak?
Anlamadım.
Stroll yarışacak.
Evet.
Sence başarılı olurlar mı? Yorumun ne?
Bana göre Sebastian Vettel 6. 7. 8. bitirir gibi geliyor.
Ortalarda mı bitirir?
Ortalarda.
Yani herhangi bir katkısı olmaz mı?
Ferrari'de 12.
Alfa Romeo'ya.
Tabii ki de. Aferin ama.
Pardon.
Aston Martin.
Aston Martin'e Sebastian Vettel'in pilotajının, pilotluğunun bir katkısı olmaz mı? Öyle mi düşünüyorsun?
Azıcık olur ama.
Çok da bir fayda etmez mi?
Evet.
Ferrari hakkında ne düşünüyorsun? Bu iki genç pilotla bu işi yürütebilecek mi? Ferrari.
Ben Carlos Sainz'a güvenmiyorum. Evet.
Leclerc mi alır götürür yani?
Leclerc yetenekli.
Leclerc'te daha çok potansiyel görüyorsun anladığım kadarıyla.
Carlos Sainz yani Ferrari geçecek. Yani evet.
Onu daha önce de söylemiştik galiba değil mi? Ne demişti? Takipçilerimize tekrar söyle.
Ferrari'yi geçecek bir gücü yok yani.
Hı.
O kadar.
Peki neden geçti?
Carlos Sainz. Şimdiye kadar sadece iki podyum gören bir pilotun Ferrari'de ne işi var?
Bilmiyorum.
Al sana soru.
Ne işi var yani?
Al bunu cevapla. Al sana zor bir soru.
Şu arabada ne işi var?
<laughs> Evet.
Eski model.
Bunun bir Carlos Sainz olduğunu düşünürsek. Ey Carlos Sainz. Ne işin var Ferrari'de? Sadece iki tane podyumum vardı. Sence? Tamam, al sana soru. Mesela neden Carlos Sainz'i seçti Ferrari?
Bence de sorun.
Onda ne görmüş olabilir?
Bence McLaren'de çok iyi bir yıl geçirdi.
Hı.
Yani McLaren'e geçtiğinden beri zaten çok iyi bir sezon geçiriyordu bence o yüzden. Zaten yetenekli bir pilot ama orta sıralarda bitiriyor.
Yani
Ferrari de yani kötüleşti artık yani. 2019'da daha iyiydi. 2018'de muhteşemdi. Ama şimdi 2020'de çok kötü.
21'de evet çok kötü bir sezon geçirdi. Anladım sorunun cevabını. Onda bir potansiyel gördü diyorsun. McLaren'deki performansı ile ilgili. Bu potansiyele göre Ferrari'ye onu davet ettiler.
Evet. Evet.
Efsanelerin takımı Ferrari. Biz de bir dönemler Ferrari'ciydik. Evet. Artık yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar.
Bitiriyoruz. Evet.
Ege'nin kanalı Ege kapatsın. Ben sadece misafirim.
Evet.
Değil mi?
Evet. <laughs> Gelecek bölümde ya da gelecek videomuzda takipte, yani dur öyle başlamayayım. Takipte kalmayı unutmayın. Bildirim zilini çalmayı unutmayın.
O çok önemli.
Likelamayı unutmayın.
O çok önemli.
Ve en önemlisi abone olmayı unutmayın.
Kesinlikle.
Hoşça kalın.